Beril'cim, şimdi bir süredir yapmıyoruz YouTube. Hep beraber de karar verdik.
Evet.
Bir, ruhsal olarak pek yapabilir halde olmadık belli bir süre. İki, ne yapılacağını da bilemedik galiba. Yani bu ruhsal ilk yardım denilen meselenin biz aslında önce o fiziksel korunma ve güvenlikle başladığını biliyoruz. Ve aslında fiziksel korunma ve güvenlikle ilgili hala devam eden büyük aksaklıklar var.
Ne yazık ki.
Evet. Ve fakat bir yandan biz de epey deprem, birincil olarak depremzede, depremzedenin birincil yakını, orada hizmet verenler ve seyircilerle çalışmaya başladık aynı zamanda.
Evet.
Ve aslında böyle hani kendi aramızda da konuşuyoruz. Ruhsal olarak güçlü olmalıyımla başlayan bir replik var ortada ve bunun bir altının çizilmesi, anlatılması gerektiği düşünüyoruz.
Evet. Benim en sık gördüğüm, özellikle böyle orta yaş erişkinlerde gördüğüm bu cümle, duyduğum cümle ben güçlü olmalıyım diye.
Evet.
Özellikle kayıpların çok olduğu ailelerde. Şimdi biz iki tür danışan gördük, iki grup gördük. Birincil olarak depremi yaşamış ve yakınlarını kaybetmiş, arkadaşlarını kaybetmiş insanlar.
Evet.
Bir de aniden hiç beklenmeyen şekilde yakınlarını kaybedenler var. Yani bence bu da aynı şekilde travmatik bir durum.
Evet.
Çok ilginç, Türkiye'de yapılan çalışmalarda insanların, yani tüm toplumun bayağı böyle 3'te 1 popülasyonda yapılan çalışmalarda %85 oranında hayatımız boyunca bir travmaya maruz kalıyoruz. Ve Türkiye'de birinci sırada doğal afet var. Mesela Amerika'da yapılan çalışmalarda birinci sırada yakınının aniden kaybı var. Yani Türkiye bir doğal afet ülkesi ve hepimiz biliyoruz ki doğal afet beklenmeyen bir durum ve çok ciddi bir yas ve travma sonrası işte akut stres bozukluğu ve travma sonrası stres bozukluğuna neden oluyor.
Doğal afet ülkesi.
Bu güçlü olma meselesi biraz şey, böyle geliyorlar ve diyorlar güçlü olacağım. Ne demek güçlü olmak? Genellikle şey, işte üzüldüğümü belli etmeyeyim.
Hı hı.
İşte bütün işlem, her normale döneyim hemen. İşte çocuklar, annem, babam benim üzüldüğümü görmesin, yokmuş gibi, evet mış gibi yaşayalım.
Yokmuş gibi yaşayalım.
Normale dönelim. Böyle bir şey olamaz. Aslında güçlü olmak bu da değil. Bu genellikle hem bizim travma sonrası reaksiyonumuzu ertelemek, yasımızı ertelemekle ilgili bir şey ve bence daha kötü oluyor sonrası içinde.
Tabii.
Çünkü bir de biz şeyleri de gördük. Çok ilginç.
İzmit depreminde, 99 depreminde, Marmara depreminde, İzmit demek küçültmek olacak herhalde, Marmara depreminde yaşamış ama onu ertelemiş. Bu depremde tekrar travma sonrası stres bozukluğu yaşayan kişileri de gördük.
Evet, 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 evet. Evet. Çokça, çokça.
Çok ilginçti yani.
Evet.
Onun için bence burada güçlü olmayı tekrar bir tanımlamak lazım.
Nasıl tanımlarsın sen? Ben mesela şöyle düşünüyorum. Aslında herhangi bir acı, keder, yas içeren durumda o duyguları yaşayarak yol almak hali. Yani üzüntünü, kederini, kızgınlığını, depresif ruh halini, işlev kaybını, yani bunların hepsinin yaşanmasına müsaade etme hali olarak biliyorum.
Ben de yani duygularını paylaşmak, o duyguları yaşamaya da izin vermek.
Evet. Evet.
Önce yaşamaya, kendinizin de o duyguları yaşamasına izin vermeniz gerekiyor ve paylaşmanız gerekiyor. Gerekirse de yardım almanız gerekiyor.
O yardım alma sınırını da belki altını çizmek lazım. İşlev kaybı orada çok belirleyici bir meseledir.
Evet, işlev kaybı ama ben sadece yardım almak derken profesyonel bir yardımdan bahsetmiyorum.
Ha. Evet.
Arkadaşlarınızdan, akrabanızdan falan da bahsediyorum.
Evet. Evet, evet.
Yani her işi kendi başınıza kotarmanız gerekmiyor. Yani süper kadın, süper adam olmanız gerekmiyor. Siz de bir depremzedesiniz, travmadan etkilenmiş bir kişisiniz. Akrabalarınızdan, yakınlarınızdan, arkadaşlarınızdan yardım, destek almak, devletten artı destek almak bence hani çok doğal hakkınız bence isteyebilmek. Bence güçlü olmak böyle bir şey aslında. Duygu isteyebilmek, duygunuzu paylaşabilmek ve aslında en önemlisi yaşamayı, duyguyu yaşamanıza da izin vermek kendinize.
İsteyebilmek. Evet. Paylaşabilmek. Müsaade etmek. Ve etrafınızın da yaşamasına müsaade etmek aynı zamanda.
Evet, evet, evet.
Evet, yani tabii toplumsal replik olarak da herhangi bir acılı durum karşısında güçlü olmakla ilgili tarifimiz duygusal olarak küntleşmek. Ya o herhangi bir travmatik hikayede, yas içeren hikayede hızla kendini gösteriyor.
Evet.
Fakat burası yani bizim bildiğimiz ruhsal ilk yardım o fiziksel güvenliğin sonrasında profesyonel olarak ben Marmara depreminde çok yakın kaybettim biliyorsun ve de çalıştım uzun uzun o çadırlarda aynı zamanda.
Evet, evet, evet.
Orada bir terapistin yapacağı şey buydu. Yani dinlemek, çok dinlemek, belki anlatılmasını teşvik etmek üzere yardım edebilmek ve dinlemek.
Evet, evet, dinlemek. Evet, duyguları paylaşmasına izin vermek, yaşamasına izin vermek ve dinlemek. Evet, gerçekten. Şimdi tabii dert o duygulardan önce yaşam kavgası da olduğu için burada çok ciddi bir popülasyon, çok ciddi bir nüfus evini kaybetti.
Tabii ayakta kalmak, beslenmek, barınmak, ısınmak.
Çok almak, beslenmek, ısınmak.
Yani o da karnını doyurmak falan, hani bunlar piramidin en altındaki ihtiyaçları karşılamak çok öncelikli olunca bu biraz sanki arkada kalmış gibi ama şimdi biz 2 ayı bitirdik. Yani neredeyse 3 ay olacak.
Evet. Evet, aslında daha çok yeni yeni o ruhsal dertler güncellenmeye başlandı.
Evet.
Çünkü o ihtiyaçların karşılanmasıyla ilgili evet bayağı mücadele edildi, yerleşildi, barınıldı.
Bir miktar yol alındı.
Kısmen bir miktar yol alındı, pek bir az bir miktar.
Şimdi kayıplarımızla karşı karşıyayız. Kendi duygularımızla karşı karşıyayız. Bir de tabii o özellikle orta yaş hem kendi çocuklarını hem ebeveynlerine de hani kol kanat germek durumunda. İnsanlar böyle çekirdek aile yaşarken birlikte yaşamak zorunda kalıyorlar şimdi. Bir sürü ailede öyle görüyoruz. Daha geniş aileyle birlikte ev sıkıntısı olduğu için öyle yaşamak zorunda kalıyorlar. Bir sürü başka dert çıkmaya başlıyor şimdi. Biz bence 3. ayımızı bitirirken böyle şeylerle karşılaşıyoruz artık.
Beril, şimdi bu posttravmatik stres bozukluğunda yani bir doğal afet, ben bir kere bunun insan eliyle oluşturulmuş bir doğal afet olduğunu düşünüyorum. Yani bu coğrafyada, bu topraklarda 25 yıl sonra deprem sebebiyle 50 bin kişinin ölmesi, 25 yıl önce de ölen sayısı meçhul olan, evet şimdi de meçhul ve 25 yıl sonra tıpkı aynı senaryonun tekrar yaşanabilmesinin doğal afetle tarifi çok çok yetersiz.
Şimdi de meçhul bence.
Yani bayağı insan eliyle oluşturulmuş bir doğal afet yaşıyoruz.
Evet. Çok haklısın. Yani gerekli önlemleri almadığımız için, yeterli duyarlılığı göstermediğimiz için yaşadığımız bir şey yani.
Evet.
Koskocaman geliyorum diyen bir felaketti bu.
Mesela posttravmatik stres bozukluğunda aslında birkaç yer var ya, bir insan eliyle oluşturulan travmalar, işkence gibi, tecavüz gibi, bir doğal afetlerle oluşan travmalar.
Tekrar.
Çalışmalar göstermiş ki, biliyorsun sen de tabii, insan eliyle oluşturulan travmalardan sonra depresyon, posttravmatik stres bozukluğu oranı çok daha yüksek.
Biraz daha fazla, evet, ve oldukça yüksek.
Evet. Evet.
Yani diğerinde Marmara depreminden sonra mesela yapılan çalışmalar %40 gibiyken bu böyle işkence, tecavüz gibi insan eliyle yapılan travmalarla o çok daha fazla oran.
Evet. Evet. Da yüksek. Şimdi burada henüz bilmiyoruz. Biz bilimsel olarak bilmiyoruz sonuçları. Fakat zannediyorum artık bu topraklarda sadece bir doğal afet tadıyla muhakeme edilmiyor. İnsan eliyle oluşturulan bir doğal afet hali var.
Evet. Bir de bu o yani insan eliyle oluşturulan gibi o düşünüldüğü için de ben öfkeyi de daha fazla görüyorum danışanlarımda.
Evet.
Çok öfkeliler yani.
Evet. Evet. İyi de bir duygu. Koruyucu da bir duygu şu anda.
Bence de. Bir yandan da iyiye yönlendirilirse kişinin hani o dayanıklılığını, bir şeyler yapabilmesini de yönlendiren de bir duygu o öfke gerçekten de.
Evet. Şimdi 4 tane gruptan bahsediliyor değil mi? Bir, depremzede, aktif depremi fiziksel olarak yaşamış olanlar.
Kayıpları olanlar ya da olmayanlar. 2, depremzedelerin birincil derece yakınları. 3, orada deprem alanında çalışanlar.
Evet, çok yüksek oranda onlarda da ne yazık ki stres reaksiyonları görüyoruz.
Çok, çok. 4 de biz, seyredenler.
Biz <chuckles> seyredenler. Canlı canlı seyrettik resmen, canlı yayında herhalde bir 2-3 hafta seyrettik.
Evet, evet. Şimdi seyredenlerin özellikle İstanbul'da bir de aday adayı olma ihtimali var.
Yani, evet tabii.
Depremzede adayı olan seyirciler.
Hı.
Ve ben bir psikiyatri hekimi olarak buradaki anksiyeteye ne yapılacağını bilmiyorum. Yani İstanbul'da ya da bir deprem bölgesinde yaşayan, her an depremin olabileceği bir bilgi ile yaşayan bir insan canlısının o iddialı, ciddi, hiçbir yapabilirliği olmayan, hayatıyla ilgili, değişimle ilgili kısıtları olan bir insan canlısının kaygısına ne yapılacağını ben bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Ya aslında ben de bilmiyorum ama bu kaygı umarım da iyi bir yöne evrilir de diye düşünüyorum.
Hatta o kaygının çok da geçmemesi gerektiğini düşünüyorum.
Unutmamak gerekiyor ki şimdi kaygının şöyle bir şeyi var, eğimi var. Yani kaygı biraz arttıkça iyi kaygı aslında performansı geliştiren bir şey.
Tabii.
Onun için bence ayakta tutan bir şey.
Ayakta tutan.
Onun için bence bu kaygı işlev kaybına yol açmadan belirli bir seviyede yükselip bizim bu İstanbul için, sadece İstanbul için değil tüm Türkiye için. Böyle haritaya bakınca her yer kıpkırmızı gözüküyor.
İşleve dönecek.
Orada işlev, yani bir aksiyona dönmesi lazım bu kaygının aslında insanın kendini, yakınlarını korumak için.
Ama işte orada şu tehlike var. Yani mesela bir önceki, aslında 25 yıl önceki depremde de benzer bir hal vardı. Hani kaygıyı taşıma biçimleri var. Yani kaygıya işleve dönecek, değil mi?
Evet.
Ya da ignore edilecek. Yok sayılacak.
Ya da bir psikiyatrik rahatsızlığa doğru gidecek.
Başka bir şeye transfer olacak.
Evet.
Evet. Şimdi bizim deneyimlerimiz ya evet bir psikiyatrik tabloya doğru dönmesi yahut yok sayılması, unutulması üzerine.
Unutuyoruz, evet.
O yüzden bu tabii toplumların refleksleri var. Yani burada mesela kişisel olarak bize ne düşüyor diye düşünüyorum. Yani burada bunu ayakta taşınabilir bir seviyede tutmak gerekiyor. Şimdi şirketler eğitimler istiyorlar ya, kaygı yönetimleriyle ilgili.
Evet. Evet.
Yani kaygıyı yönetmeyi öğrenebiliriz. Fakat kalması gerektiğini düşünüyorum. Ben vatandaş olarak da
Tabii tabii, kaygısız bir hayat olur mu canım? Yani imkansız bir şey değil mi? Hep bir kayıp tehdidimiz var. İşte hep bir şeyimiz var yani başarmak için bir kaygımız var. Ve kaygı bir miktar bizim başarımızı da getiren bir şey. Hiç kaygısız sahneye de çıkılmaz. Bir tiyatro sanatçısını düşünün filan.
tabii bizi ayakta tutar.
Tabii yani.
Yani sınava girerken de bir çocuğun kaygısı olması mühimdir.
Ben her seansıma girerken de biraz kaygı duyuyorum.
Evet.
Hani çünkü benim başarımı da iyi yönde etkiliyor.
Evet.
Okumamı sağlıyor, kendimi geliştirmemi sağlıyor.
Yani performansı etkiler.
Burada da öyle. Yani burada da bence kişisel olarak evlerimizin sağlamlığını sorgulamalıyız. Sistemi çalıştırmak için, yani o politikaların gerekli önlemlerin alınması için bastırmalıyız. Bizim bir sivil toplumun da bir gücü var ve bence bunu da hiç göz ardı etmemeliyiz. Talep etmeliyiz.
İşte burada o toplumsal baş etme mekanizmalarımızın bir takım değişikliklere ihtiyacı var.
Değişim şart, evet.
Yani onun için de uyaranların devam etmesi gerekiyor. Hani kaygıyı arttırıyor diye şu anda depremin oluşturduğu muhtelif o travmatik hikayenin gündemin dışında kalmaması gerekiyor. Yani o uyaran, kaygı uyaranının devam etmesi gerekiyor toplumda.
Ama değişen ülkeleri görüyoruz. Hani Japonya çok çok iyi bir örnek ama hani biz Arjantin'de de benzer bir örnek gördük ve hani oradaki yapılanma, önlemler filan ne kadar 20-25 yılda acayip bir önlem aldılar ve sonraki yaşadıkları ikinci deprem çok daha zararı çok daha azaltarak devam etti.
Evet. Evet.
Biz niye yapamayalım yani?
Şimdi %85 dedin ya, oran bana çok düşük geldi. Hani Türkiye'deki.
Türkiye'de bir travma %85'miş.
Hani kim o %15 onu merak ettim.
Ben de bilmiyorum artık, pamuklarda filan <laughs> yetiştirilen çocuklar herhalde.
Yani çünkü aslında yani doğal afetin dışında da çok fazla travmatik hikaye var. Yani bir kere
Taciz, şiddet.
ölebilme ihtimalinin çok yüksek olduğu bir yer.
Tabii tabii, taciz, şiddet, trafik kazası.
Yani trafik.
Haklısın, hani hangimizin başına gelmemiştir ufacık da olsa, değil mi bir şeyler?
O yüzden hani %85 tabii bu aynı zamanda sistematik olarak duyarsızlaşmayı da sağlıyor. Yani mütemadi yaşadığın zaman bayağı buna böyle vuruyor.
Belirsizlikle baş etmek öyle bir şey herhalde, bu kadar belirsizlik.
Evet, evet. Bunu çok ayakta ve hayatta tutmak için herhalde yani posttravmatik deprem ve efektini hepimizin kendimize düşeni yapması gerektiğini düşünüyorum ben.
Evet, çok haklısın. Yani birey olarak, işte sivil toplum örgütleri olarak hep bunu ayakta tutup talep, yani yeterli politikaların oluşturulması için talep etmeliyiz. Kendimiz de evlerimiz, ya mesela öyle bir evi satın almamalıyız. Yani talep etmeliyiz, o yeterli mi bu evi bize kanıtlasınlar, öyle satın almalıyız.
Evet. Ya satın alabilen ve alamayanlar için bir hikaye var.
Tabii ama kiralarken bile.
Yani şu anda öyle bir yerdeyiz ki bir hareket kabiliyeti yok insanların.
Doğru, çok haklısın.
Hareket kabiliyeti yok. Yani iki tane çocuk, apartmanın ikinci katı, 45 yıllık apartman, iki tane öğretmensin.
Nereye taşınacaksın?
Buyur, hareket et.
Evet, imkansız yani.
Ya dramatik bir hal ortadaki.
Evet. Onun için çok böyle önceliklendirecek bir işte bir devlet, belediyeler falan önceliklendirerek çok acil bir aksiyon planı oluşturmak lazım ve bizim de kişisel olarak talep etmemiz lazım.
Evet, yaşam hakkı, yaşam, yaşam hakkı. Yani yaşam hakkımızın altını kalın kalın, kalın kalın çizmemiz gerekiyor.
Ve bence işte bu, yani buraya evrilebilirse bu değişikliğe psikolojik dayanıklılığımız da artacak bence.
Unutmamalıyız. Meşhur resilience.
Evet. Yani o psikolojik dayanıklılık öyle böyle gökten inmiyor, genetik olarak gelmiyor. Aslında yaşadıklarımızla ondan sonra bize olan destek ve bizim çabalarımızla da kazanılan bir şey.
Tabii ki evet, kişilik özelliklerimiz var, eğitim durumumuz, yaşımız, cinsiyetimiz falan hepsi etkiliyor olsa da bence bu kaygımızı nasıl yönetmeyi öğrenmemiz ve hani bize gelen desteklerle işleve dönmesi psikolojik dayanıklılığı çok etkileyen şeyler.
İşleve dönmek. Bir işimize gücümüze, rutinlerimize iyi sarılacağız.
Evet.
Yani bir kere hani kaygı yok olmayacak ama kaygı bizi de yok etmeyecek.
Evet, kaygı yok etmeyecek ama hem rutinimize döneceğiz hem de bence o depremle ya da bu afetzede, afetten çok etkilenenlerin çok daha böyle uzun sürdürülebilir desteğe ihtiyacı var.
Evet.
Herhalde paylaşmalıyız ve desteği hiç bırakmamalıyız.
Evet.
Uzunca bir süre yani.
Çok. Aylar, yıllar.
Yıllar yani, aylar değil, yıllar yani.
Yıllar. Yıllar.
Evet, öyle unutulacak bir durum değil yani bu gerçekten. Yani çok ve bence bu aksiyonlarımıza devam ederek, desteğe, kendi rutinlerimize dönerek bence o psikolojik dayanıklılığımızı da arttıracağız.
Ya şimdi tabii güvenlik öyle bir duygu ki yani hani bir çocuk için annesinin rahminde başlayan, rahmin dışına çıktığında annesinin ve babasının bakım verenlerinin kucaklarında devam eden ve ondan sonra içinde yaşadığı topraklarla devam eden ve burada büyük bir kırılma var.
Evet.
Darmadağın olmuş durumda. Çok büyük. Yani toplumların çok iyi bildiği ve karşılaştığı, savaşlarda falan karşılaşıyor insanlar böyle hallerde.
Çok büyük gerçekten. Evet, bu kadar büyük kayıplar herhalde gerçekten. Yani 1,5 dakikada 50 binden fazla insanımızı kaybetmek korkunç bir şey.
O yüzden yani sosyopolitiğin de müthiş el atması gerekiyor o güvenlik duygusuna.
Çok. Yani sadece burada artık sosyopsikolojik destek falan değil, yani çok daha böyle entegre, hep birlikte böyle paralel gitmesi, yürümesi gereken bir sistem gerekiyor. Ama tabii yani ben de benim üzerime düşen kısmına bakınca hani olabildiğince kişilere erken destekte bulunabilmek, gerekirse işte ilaç, terapi desteğini zamanında vermek, olabildiğince insanları normal işlevselliğine döndürebilmek hani benim kişisel olarak da yapabileceğim şey diye düşünüyorum.
Evet. Evet, vazifem.
Onun için de orada bir bu baş etme mekanizmalarını bir desteklemek gerekiyor. Sonra normale dönmeye, yani normale yakın bir hayata dönmeye, hani tekrar işe dönmeye, tekrar işte bir ev kurup tekrar plan yapmaya, gelecekle ilgili ümitlerinin olması gerekiyor. Ben hani kişisel olarak da kendimi buna destek olmak, başvuran danışanlarım için buna destek olmakla görevliyim diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Yani o kaygının olabildiğince, vakti gelince hiç olmaz. Hani şu anda depremzedelerin kendileriyle ilgili olağanlaşma beklentilerini çok maharetli, makul bir yerde tutmaları ve aslında acılarını, ızdıraplarını ve duygularını paylaşmaları, yardım almak mevzusunda hiç ekonomik davranmamaları ve istemeleri ve bunun da bir yol olduğunu
Evet.
Kabaca ne kadar %20'lerde posttravmatik stres bozukluğu çıkacak uzunlamasına.
Yani işte evet, uzunlamasına. Hatta işte Marmara depreminde bir yakın, hemen depremden sonra bakılan da %40 gibi gözükmüş. Ama yani evet, biraz daha sonra daha azalacak tabii. Bir kendi kendine çözülenler olacak. Onları yakalayamayacağız.
Ya kişisel, toplumsal desteğin iyi olduğu bir ülkeyiz ya biz. Hani o birbirini sarıp sarmalama, arkadaşlık, akrabalık, yani buralar performansın sosyal devlet olmayan ve onu kompanse eden yan.
Allah'tan öyleyiz. <chuckles> Ha.
Hepimizin de bunu ben çok gürül gürül yapmasından başka çok da şu anda bir yolculuk yok.
Çok yani. Evet.
Psikiyatrinin, psikolojinin, terapinin çok az söyleyebileceği hikayenin olduğunu düşünüyorum maalesef burada.
Evet, yani işte olabildiğince destek olmak gerçekten hani olan depresyonunu, posttravmatik stres bozukluğunu tedavi etmek çok önemli ama gene de ne olur hani destek alsınlar. Eğer böyle bir durum yoksa da, ruhsal bir şey yoksa da, psikiyatrik bir rahatsızlığa gitmemişse de bu durum, hani o zaman bile baş edemiyorlarsa destek almaları çok önemli bence.
EMDR'dan belki bir tık bahsedelim. Yani EMDR burada çok başarılı.
Evet, çok iyi protokolleri var travmayla ilgili.
Evet.
Yani en baştan beri, hani depremden önce de zaten travmayla ilgili çok başarılı protokolleri var.
Evet.
Depreme özel de protokoller geliştirmiş durumdalar. Hani depremde özellikle kullanılan ve de evet, evet.
Vietnam Savaşı değil mi EMDR'ın en çok ortaya çıktığı, yükseldiği dönem?
Ama yani biz de şu anda pratiğimizde çok deprem öncesi de ben hani arkadaşlarımıza çok yönlendiriyordum işte taciz, tecavüz, kaza vesaire gibi.
Evet, evet. Hı hı.
Şimdi de bence çok başarılı sonuç alıyorlar arkadaşlarımız EMDR'la.
Acılar son bulsun diyelim. Ne diyeyim?
Evet. Umarım buradan güçlenerek çıkacağız.
Ben de öyle umuyorum. Hatta mecbur olduğumu düşünüyorum. Yani sosyopolitik olarak da, kişisel olarak da, toplumsal olarak da büyük bir bilgi bu. Ve aslında vatandaş olarak da büyük bir bilgi.
Evet.
Ve hepimizin el birliğiyle ignore ettiği, yok saydığı bir 25 yıl geçirdik. Hepimizin. Bununla ilgili hepimizin de bu yaşananların altında irili ufaklı bir imzası olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle katkımız var. Umarım hani buradan güçlenerek ve daha iyi şekilde çıkacağız. Çok teşekkür ederim sohbet için.
Ben de arkadaşım.